Hocam bir de bana yakıt olayı lazım. Yakıt için rafi, rafineri mi vardı? Neydi bu ya? Yanlış mı hatırlıyorum ben? Rafineri, evet, rafineri lazım bana. Hocam şurada yapalım rafineriyi hemen. Her şeyimiz var gibi gösteriyor ama bakır teneke kutu yok. O niye öyle oldu ya? Garip. Rafinerimiz de hazır. Ee, rafineriyi... Aa, bak. Lan benim bu sistemim niye değişiyor sürekli? Garip. Rafineriyi de at böyle. Hani rafinerinin şu olaylarını ben çok anlamadım. Hani şuraya yok şey koyacağız. Otomatik olarak sıvı taşıma yapıyor mu bilmiyorum. O yüzden bunu elimle tek tek getir götür yapacağım. Hani şura zaten yol yakın. Şimdilik bunu buraya koyuyorum. Bana bir ağır alüminyum tel, teşekkür ederim. Nerede bunun yeri? Bura mı? Tamam. Şöyle çıkalım hocam. Güzel. İyi, hızlı bir şekilde doldu. Bir de rafineriden önce, hani rafineri olayını halletmeden önce yakıt yükleyici lazım. Oha. Yok artık. Oğlum burada aş- diyor ki last modified en son on bir dakika önce herhalde kullanıldı diyor. üç dakika önce kullanıldı diyor. En son bir hafta önce kullanıldı diyor. Ben mi yanlış görüyorum? Ha, yerini değiştirmek, kullanmak en son bir hafta önce. Ve bir şey diyeceğim, ben en son gerçekten bir hafta <laughs> önce bir önceki bölümü çekmiştim. Cidden mi? Abi oha. Bu gerçek olamaz. Bu bunu da mı gösteriyor? Dünyanın en güzel modu ya. Hocam bakırlar pişsin. Ama şunu da diyeceğim. Zaten benim yolum uzun. Hani bunu yapmadan önce şunu yapmam lazım. Nerede lan o? Ben rafineri. <laughs> Merhaba. Ee, petrol lazım bana. Bende kova varsa o kovaları bir halledeyim. Bir tane mi kova var? What the fuck? Sanki içi dolu kovalarım da vardı benim. Tamam, sen de gel. Sen de gel. Şimdilik seni her zamanki gibi şuraya koyuyoruz. Şimdi şöyle bir şey var hocam. Bu yirmi dört bin alıyor ve bir kova petrol bin alıyor. Yani yirmi dört tane benim şeye ihtiyacım var. Kovaya ihtiyacım var. Onu yapacağım. Allah'ım. Neden ki? on altı iki. Allah'ım neden ki? Niye ki ne? on sekiz kova yaptım değil mi yanlışlıkla? Allah'ım niye niye? Ya dedim ki iki tane kova var bende. dört tane daha yapayım. Hani demirim bol zaten. Oo, on tane elmas olmuş. Demirim zaten bol. Yapsam bir şey olmaz dedim. Şuraya giderken anlatayım onu. Hani yapmakta hiçbir zarar gelmez diye düşündüm. Yanlışlıkla shift'e bastım, alışkanlık oldu ve Allah'tan tüm demirlerimi çevirmedi. <laughs> Neyse hani git gel yapardım dört defa, onları hızlandırırım diye düşünüyordum. Yine hızlandıracağım ama iki defa gidip geleceğim, hiç sıkıntı yok.
Tamamdır, bunları koydum. Ben buraya petrolü koydum. Petrol yakıt tankına çevirdi. Benim şeyi de yapmam lazım demiştim. Yakıt yükleyici. Bunu da yapalım hemen. İki tane kalaya ihtiyacım var. Ben kalay fazladan bulunsun diye bir akıllılık yapmış mıydım? Hemen bakıyorum. Yazabilsem bir de neler yapacağım. Okey, yapmışım. Gel bakır hocam sen benimle. Bana bir tane şundan yapacağım. Güzel. Bunun da olayı şu. Şöyle gösterelim. Şunu döndür de bir şey olmasın. Hoş dursun maksat. Okey. Tamam. Ben kovaları geri attım değil mi buraya? Hmm, kovalar kovalar. Kalsın bende. Şöyle göstereceğim. Bu zaten uzun sürüyor bunu yapması. Benzini alıyor zaten. Binlik taşıyabiliyor maksimum. Ya da binlik alıyor diye biliyorum. Bunun içine koydum ben bunu. Yeterli enerji yok. Abi de buna pil yapacağız. Bir de buna pil yapacağız. Onunla da uğraşalım. Ne kadar güzel ya. Abi çok zormuş ya. Kalay, kömür, redstone lazım. Benim şu şeyim niye değişiyor sürekli şu aşağıdakiler? Bu arada pil odasını böyle yaptım. Nasıl güzel duruyor mu? Benim çok hoşuma gitti. Ya arkada farklı iğrenç iğrenç gözüküyordu kablolar. Bunu da böyle düzelteyim dedim. Pil dolsun hocam. Bu arada hızlı doluyor. Güzel. Bu, bu kadar mıydı? Ha, bunun da şeyi var değil mi yolu? bir, iki. Hemen deneme yanılmalarımızı bir daha bakalım. Bunu yaptık. İçinde bidon var. Doldur abi enerjiyi sen. Doldur doldur doldur. Hiç sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bunun içinde on beş binlik enerji vardı. Peki niye buraya aktı? Oha. E bu niye düşüyor? Aa, yakıt doluyor. Ne? Bir tane yakıt. Nasıl ineceğim oğlum bundan? İnsene. Aa, bir tane yakıt bidonu fazlasıyla yetiyor muydu buna? Ha, evet. Tamam, yetiyormuş. Şu an space'e bassam direkt uçuyoruz bu arada. Hiç gerek yok ona, space'e basmayacağım. E tamam, bu kadarsa güzel abi. Şu an mutlu oldum. Neyse, bu rafineri etsin. <laughs> Bir sıkıntısı yok, bana zararı yok. Şimdi tamam, gideceğiz. Gitmesinden yana hiçbir sıkıntı yok. Ama bizim yapmamız gereken birkaç tane eşya var. Tamam, şöyle ki ben NASA çalışma masasından tier roketimi, roket fırlatma pedlerini yaptım. Rafineriyi yaptım. Rafineriyi içine petrol koyup benzin, benzini de aldım. Buna koydum yakıtı. Çok uzun sürdü. Ama uzaya gittiğim zaman benim bir oksijen sıkıntım olacak. Ya da radarlık bir sıkıntım olacak. Onlar için de bazı eşyalar var. Mesela ne bu eşyalar? Şöyle ki Ay'a çıkacağız hocam. Aydan yana sıkıntı yok ama bizim oksijene ihtiyacımız var.
Şurada gördüğünüz oksijen depoları var. Bunu buradan size göstereyim. Ağır oksijen tankları. Bu tankları buradaki oksijen maskesini takmak için, taşımak için daha doğrusu içindeki oksijeni, oksijen takımına ihtiyacımız var. Ya da yani uzaydan döndüğümüz zaman paraşüte ihtiyacımız olur. Ve bunun dışında frekans modülü diye bir şey var. Bu frekans modülü uzayda ses duymanızı sağlıyor. Mesela uzayda herhangi bir şeyden hasar alırsanız ses az geliyor ya da gelmiyor. Ya geliyor da çok az geliyor diye biliyorum. Daha bas, basık, boğuk geliyor. Aradaki basınç farkından diye düşünüyorum. Tam e, fizik konusunda o kadar bilgim yok. Bunları yapacağız. Bunlar da biraz uzun ama sıkıntı olmayan şeyler ve bunların dışında bir tane shield, kalkan gibi bir şey var. O kalkanı da şu an bulamıyorum ama buradan bulacağım. Onu da yapacağım, hiç sıkıntı yok. Tamamdır. Şuradaki elmasları da aldık. İpleri de E M C ile dönüştürdük. bir, iki, üç. üç tane parşömene ihtiyacım var ki paraşüt yapmak için. Sadece basitçe bunu göstereceğim. Gerisini hızlıca yaparım. Zaten yanlışlıkla giydim hemen. Buraya koyuyoruz. Bu arkada gözüktüğünü zannetmiyorum ama hani paraşüt ya zaten gözükmez o çanta gibi bir şeyin içinde. Belki şurada çantamsı bir şey gözüküyordur. Gözükmüyor. Olsun. Itachi'yi yazık etmeyelim. Giy bunları. Onları hızlıca yapayım ben be. Şimdi şöyle ki ben tüm eşyaları yaptım ama bu shield controller herhalde yapılmıyor. Herhalde game mode'dan alıp daha doğrusu başka yerde bulunan bir şey. Ben onu yapılıyor diye biliyordum. Bilmiyorum, şunlarımızı takalım diyeceğim de. Sistem bu. Bunları yaptık. <laughs> Gayet de tatlı oldu. Ama her zaman gibi ben tabii ki bir şey daha unuttum. Hocam bu oksijen tanklarının <laughs> dolması gerekiyor değil mi? Bizim bir de oksijen modeli mi oksijen bir şey yapmamız lazım. Oksijen kabarcık dispratörü ya da oksijen toplayıcısı, ikisinden biri hatırlamıyorum. Bunlardan biri hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Onlara bakayım. Ona göre onu da yapayım, şu oksijenleri doldurayım ben. Hocam olay şuymuş, ben bunları baktım öğrendim. İki tane ihtiyacımız varmış. Sadece biri değilmiş. İkisinden biri doğruymuş. Neymiş? Şu iki arkadaşa ihtiyacımız var. Birisi oksijen toplayıcı, biri oksijen kompresör adlı iki arkadaşımız. Bu gördüğünüz gibi oksijeni topluyor. Ama oksijeni doldurma yetmiyor. Bu borularla oksijeni oksijen kompresörüne alıyoruz. Ve oksijen tankı dolduruyor bunu.
Yani olay şu. İkisi enerjiyle çalışıyor. Oksijen toplayıcısı havadaki oksijeni alıyor. Bu fluid pipe dediğimiz top, şey boruları, bu sıvı şey gaz boruları olması lazım. Gaz borularıyla oksijen kompresörüne gönderiyor. Oksijen kompresörü de tankları dolduruyor. Evet, son arkadaşımız da sağ olsun full dolmuş. Bunları alalım. Böyle koyduğumuz zaman bu sefer daha düzgün gözüküyor. Yani aynı görüntüsü ama bu sefer düzgün hocam. Gördüğünüz gibi. Hoş tatlı bir görüntümüz var. Yavaş mı vuruyorum? Yo, ha normal. bir on iki iki vuruşuymuş. Olay bitti. Şu an uzaya gitmekte hazırız tamamen.